Bu da tepeli olan muhabbet kuşumuz. Gel bakalım. Bu da bana alışkındı ama korkar olmuş. Engelli olan kuşumuz diğer kuşları inceliyor. Onun için bir tane suluk koydum köşeye. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte salma kafeslerimizi dizayn edeceğiz arkadaşlar. Artık yavru kuşlarımızı büyük kafese almanın vakti geldi. Yeterince büyüdüler ve daha büyük kafesleri hak ediyorlar. Onlar için şurada görmüş olduğunuz salma kafesi boşalttım. Büyük kuşlarımızı da bakın buraya koydum. Böyle kuşlarımız şu an için dinleniyorlar. Oldukça da fazla yetişkin kuşumuz var arkadaşlar. Böyle rengarenk, yeşil ağırlıklı olmak üzere. Bunun içinde bile kavga ediyorlar. Böyle hepsini bir araya toplayınca ilginç geldi onlara. Ama tabii birazdan yeni kafeslerine yerleştireceğiz. Geçici bir durum. Şu büyük kafesin daha iyi olacağını düşünüyorum yetişkin kuşlar için. Dün bir sürü oyuncak yaptım arkadaşlar. Bakın bir tane şöyle ne deniyor buna? Hamak yaptım. Gerçi bu zaten vardı da iplerini falan kırmış benim kuşlar. Tekrardan bir restore ettim. Şöyle renkli boncuklar yaptım kuşların hoşuna gidecek şekilde. Yavru kuşlar için bir tane salıncak yaptım. Şimdi yavru kuş sayımız fazla olunca bakın şurada 5 tane yavru kuş var. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplamda 13 tane yavru kuşumuz var. Onların sığabilmesi için. Genelde hepsi sallanmıyor salıncakta ama bu salıncak bayağı bir kuş alır gibi geliyor bana. Şöyle 2 tane kuş dursa yan yana. 2, 4, şöyle 3 tane kapasite, 6 tane. 6, 7, 8, 9, 10 tane kuş bu salıncakta sallanabilecek. Yaylar var. Bakın. Bunları da çok seviyor kuşlar. Ucunda bir tane çanı var. Bunlara tırmanıyorlar. Böyle hafif sallandığı için de çok hoşlarına gidiyor. Bu zaten vardı. Bunu restore ettim. Bunu da kırmışlar iplerini. Papağanlarım için bir tane egzersiz duvarı yaptım. Böyle tırmanma parkuru gibi. Renkli boncuklarla da renklendirdim bunu. Bu da çok güzel oldu. Yıldız şeklinde böyle çanlardan oluşan bir tane oyuncak. Şu çanlarla oynamayı çok seviyor. Özellikle yavru kuşlar. Boncuklu merdiven yaptım. Bu da çok güzel oldu. Doğal ağaç dallarından. Şu zaten vardı. Bu halterci kuşumuzun. O beşizlerden bir tanesi. Halter çalışması yapıyor bununla. O yüzden ona tekrardan takacağız onu. Şu da vardı zaten ama bunu kırmışlar iplerini. Ben tekrardan böyle renkli boncuklarla restore ettim. Daha güzel bir görünüm kazandı.
Bu da kuşların karşılıklı sohbet etmesini sağlıyor. Çok güzel bir tasarım. Sizlere de tavsiye ederim. Bunu da papağanlarım için yaptım. Bu da yine tırmanma parkuru. Böyle tırmanıp oyunlar oynasınlar diye renklendirilmiş boncuklarla yapmaya çalıştım ağaç dallarından. Bunların yapımını da yine önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Çok fazla vaktimi aldı. Salma kafesi tamamen boşalttım. Hatırlarsanız içinde şu arka planda tüneklerimiz vardı arkadaşlar. Onların bir kısmını kuşlar kırdı, bir kısmını da ben söktüm. İnce olduğu için çok dayanıklı değildi zaten. Şu doğal ağaç dallarını da köyden getirdim arkadaşlar. Bunlar çalılık. Keçilerin yemiş olduğu bir çalı türü. Bunları keçiler otlarını yemişler. Böyle köylüler tarafından toplanıyor bunlar. Keçilere veriliyor. Keçiler yapraklarını yiyince de böyle hazır temiz dal haline gelmişler. Ben de bir kısmını getirdim. Bunları biçimlendirerek kafeslerimize tünekler yapacağız. Kuşların doğal ortamlarını hissetmesi için arkadaşlar şunu kullanabiliriz. Bunun şekli oldukça güzel görünüyor. Şöyle biraz kısaltarak monte edebiliriz. Bir tane düz olsun kafes içinde. Yine bakın şu da çok güzel. Bu kadar sert miymiş ya? Şöyle çok güzel bir tane tünek çıkardım. Daha sağlam olması için şöyle pullar aldım. Bir tane şöyle ağaç dalına koyacağım bundan. Bir tane de kontraplanın arkasına. Böylece sökülmesini engellemiş olacağız.
Ama şu tüneyi şu tarafa mı çevirsek? Gerçi böyle iyi ya. Şöyle tellerin yanına en azından kalamar kemiği falan takarız. Yavru kuşlarımız için şu üst noktaya bir tane salıncak takacağım. Şuraya taksak güzel olacaktır da. Orada da şey yokmuş ya. Kancamızı önce halledelim. Oynamalar için yaylı bir tane oyuncak takacağım. Onu da şu köşeye bir yere takabiliriz. Kuşların oynaması için şöyle bir tane merdiven takacağım. Bunun boncukları hareket edebiliyor. Şöyle tellere takalım ki tırmansın kuşlarımız. Evet, gayet güzel oldu. Kuşları kalabalık yaparak çok fazla da sıkmak istemiyorum. Yani istediği yerlere rahatlıkla uçsunlar. Güzel bir kafes oldu. Artık hazır olduğuna göre kuşlarımızı yerleştirebiliriz. Şimdi bu birinci kafeste Pascal'la Bulut'un yavruları var. Şu yukarıdaki de Elizabeth'in yavrusu. Önce bir bunları yerleştirelim. Bunlar çok ele alışıklar arkadaşlar. Kapıyı açar açmaz hemen elime geliyorlar. Unutmuşlar mı beni? Bir haftadır falan elime almadım bunları. Gel. Evet, büyüyünce biraz ele gelme olayları bitmiş sanırım. Bakın şu mavi kuş gelecek gibi beni fark etti. Gel. Evet, çıkıyor. Diğerleri de böyleydi de beni unutmuşlar herhalde. İlk kuşumuz geldi. Çok güzel bir muhabbet kuşu oldu bu yavru kuşumuz. Ve çok da uysal. Yeni kafesine yerleştirelim bakalım. Beğenecek mi? Böyle meraklı meraklı etrafa bakınıyor. Bu da sarı olan muhabbet kuşumuz. Onu da koyalım kardeşinin yanına. Kardeşiyle yem alışverişi yapıyor. Yanına geçmedi. Şöyle onu da bırakalım. Bu da tepeli olan muhabbet kuşumuz. Gel bakalım. Bu da bana alışkındı ama korkar olmuş. Böyle ilgilenmediğimiz zaman muhabbet kuşları unutuyorlar arkadaşlar. O yüzden aldığınız kuşlarla sık sık ilgilenin. Bakın nasıl kaçıyor benden. Çok kötü ısırıyor. Aynı babasına çekmiş. Bunlar da Pikachu ile Ceviz'in yavruları. İki tanesi yeşil olmuştu. Bir tanesi sarı. Yine diğeri de koyu yeşil olmuştu. Bunları da onların yanına yerleştireceğiz. Tabi bunlar biraz korkuyorlar benden. Bütün yavruları aynı kafeste topladık. Bir kısmı adapte oldular. Hatta tüylerini falan kaşıyor bir kısmı. Yani rahat olduklarının göstergesi. Bakın şurada Elizabeth'in yavrusu tünekte duruyor.
Tünekleri keşfediyor. Pikachu'nun yavrusu hemen üstte ilgisini çekti sanırım, böyle şekilli olması tüneğin. Bir kısmı yerde geziyorlar. Engelli olan kuşumuz diğer kuşları inceliyor. Onun için bir tane suluk koydum köşeye. Zaten yem kapları yerde arkadaşlar. Bakın o üç kardeş aynı yerde duruyor. O diğer yeşiller de engelli kuşumuzun kardeşi. Evet, o da hemen yem yemeye başladı. Bakın yerden alıp alıp yiyor. Tabii ayağı engelli olduğu için diğer kuşlara göre biraz daha sıkıntı yaşıyor ama karnını doyurmakta ve suyunu içmekte sıkıntı yaşamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısa mesafeli hareketlerle yer değiştirebiliyor. Böyle diğer kuşları da görünce canı sıkılmayacaktır. Sarı kuşumuz hemen sökmeye başlamış tünekleri. Eğlenceli bir alan oldu. Yavru kuşlar için şuradaki deliği de kapatayım ben. Orayı da sökmeye çalışıyor. Orayı kemire kemire kocaman yaparlar. Kuşlarımızın yeni alanları oldukça güzel oldu. Sizlerin de bu konudaki düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir de genel açıdan göstereyim sizlere. Bakın içinde oynamalar için bir sürü parkur var. Ama şu an yabancılık çektikleri için onlardan biraz korkuyorlar. O yüzden genel olarak kafes tabanında duruyorlar şu anda. Ama birkaç güne tamamen adapte olacaklar yeni kafeslerine. Şimdi de büyükleri halledelim de onlar da aradan çıksınlar. Yalnız bunun içinde bir tane yavru kuş unuttuk. Onu da aktaralım diğer tarafa. Bakın şu kuşumuz. En arkadaki kuş da yavru. Onu da yakalayalım da. Sadece birkaç tane takacağım bunlara. Öyle çok fazla takmayacağım. Zaten bunların tünekleri güzel. Mesela şunu çıkartarak buraya bir tane doğal takabiliriz. Şuraya vidamızı geçirelim. Tam şuraya güzel olacaktır bence.
Bunlar için yeterli arkadaşlar. Gerisini papağanlara takacağım. Yetişkin kuşlarımıza bir tane hamak yapmıştım da onun şu noktası kırılmış. O yüzden bugün takamayacağız bunu. Tamir etmem gerekiyor. Şöyle hamak takalım. Burada oynamayı çok seviyorlar arkadaşlar. Ama şu tavan tahtamız da sökülmüş bakın. Bu tavan tahtasının da tamir edilmesi gerekiyor. Bunu da sökmüş benim kuşlar kemire kemire. Bu zaten eski hamakları. Bunu da yine şu köşeye takacağım. Şu köşeye de eski oyuncaklarını takacağım. Bu da yine elimizde vardı önceden. Şöyle takalım arkadaşlar. Evet, isteyen orada da sallansın değil mi? O da orada güzel oldu. Bir tane de şuraya arkadaşlar. Bence yeterli oldu bunlar için. Sıra geldi sultan papağanlarına. Onların kafesi biraz geniş olduğu için farklı bir yöntem kullanacağım. Çünkü çok fazla kolon yok kafeste tünek takabileceğimiz. O yüzden şöyle tavana zincirler yaparak bu zincirlere de tüneklerimizi monte edeceğiz. Şöyle bayağı uzun bir zincir aldım. Şu uzun olan tüneklerimizi buna monte edeceğiz. Şu noktaya bir tane çaprazlama vida takabilirsem oraya da bir tane tünek yerleştireceğim. Evet.
Kafesin arka kısmına da papağanların tırmanması için bir tane tırmanma parkuru takacağım. Ve böylece biraz da renk gelmiş olacak kafesimize. Onu da şuradan başlatırsak güzel görünür gibi duruyor. Şöyle. Evet. Papağanlarımın vakit geçirmesi için bir tane de şöyle kare parkur yapmıştım. Onu da tam kafesin şu kısmına monte edeceğim. O da tamam. Evet arkadaşlar, sonuç olarak bir neler yaptığımıza bakalım. Yetişkin olan muhabbet kuşlarımız için bir tane hamak monte ettim. Onun dışında oraya da yine bir tane hamak, şuraya salıncak koydum. Şöyle aşağıya bir tane doğal tünek koydum. Farklı kalınlıklarda dalları olan. Yine şuraya da iki tane tünek yerleştirdim doğal ağaç dallarından. Kuşlarımız da adapte olmuş gibi görünüyor. Bakın bir tanesi salıncağa çıkmış. Orada sallanıyor. Kuşlar için güzel oldu. Bakın hepsi de o yukarıya çıkmış. Yukarıda muhabbet kuşları genellikle güvende hissederler kendilerini. O yüzden hepsi yukarıda toplanmış. Bir kısmı da aşağıda takılıyor. Sultan papağanları için zincire bir tane ağaç dalı taktım. Hem salıncak hem de tünek olarak kullanabilecekler onu. Zaten şu yukarıda bir tane tünekleri vardı. Buraya bir tane tırmanma parkuru yaptım kare, kare şeklinde. Yine arka kısmına tellere tırmanma parkuru yaptım. Ve şöyle de iki tane doğal ağaç dallarından tünek monte ettim. Farklı kalınlıklarda. O karşıya da yine bir tane monte ettim. Kuşlarımız için güzel bir salma kafes oldu. Sevda papağanlarımın kafesi küçük olduğu için çok bir şey yapamadım. Zaten onların doğal ağaç dallarından arka tarafta 3 tane tünekleri vardı. Şu ön tarafa da bir tane kalın tünek monte ettim. Uyumaları için bu alanlara yaslanarak uyumayı çok seviyorlar. Şuraya spiral bir tane zıplayabilecekleri oyuncak taktım. Arkada yine eskiden kalma oyuncakları vardı. Bunlara çok fazla bir şey yapamadık.
Ve şöyle 2-3 tane oyuncak arttı. Onları da oyun alanlarına dışarıya monte ettim. Şöyle yıldız yapmıştım bir tane. Hamak taktım dışarıya çıktıkları zaman sallanmaları için. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuşlarımız için dizaynlar yaptık. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.